Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben Bekir.
P C Games'lerin yirmi bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, gene N Play oynuyoruz. Bayağıdır hiç oynamıyorduk. Tekrar oynayalım dedik.
Aynen.
Militia'yım ben. Bu arada oyunun sesi nasıl hiçbir fikrim yok.
Ben de Militia'ya girdim.
Baksana mı? Çok fazla var mıdır sence? Açıldı zaten. Oha, ne olmuş lan?
Neredesin?
Bekir nasıl değişmiş lan oyun?
Seni gördüm şu an. Ne olmuş ki oyuna?
Kanka silaha bir baksana, böyle sağa sola bir şey falan oluyor.
Ben de gayet normal.
Garip geldi bana.
Şu an.
Şuradan.
Hacı beni bekle, tam arkandayım da.
Kanka nasıl yere çökmüş çömeleyince?
C, C, C.
Oğlum ben unutmuşum oyunu ya. Bayağıdır şöyle. Kanka burada çok adam var ya. Başka yerlerde.
Lan ne yapıyorsun? Allah Allah.
Oğlum nasıl kasıyor oyun lan? Dur bir dakika. Koru beni Bekir.
Neredesin?
Ses aşırı fazla geliyor. Şunun sesini kısacağım. Nerede lan? Sesi yok. Ha.
Allah sıkıyorlar la bana.
Tamamdır.
Beni görüyor musun şu an?
Dur bir dakika ya. Aman kafayı yedi benimki, dur. Ben geberiyorum. Geberdim Bekir.
Tamam. Sen bana yer söyle.
Dur bakıyorum. Sen neredesin? Ha tamam Beko. Buldum.
Lan öleceğim lan.
Beko arkandalar.
Lan.
Hayvan gibiler Beko.
Lan sıkamadım lan.
Allah.
Tüh be.
Oydular resmen ya. Neyse lan, daha yeni başlıyoruz.
Aynen. Time left diyor. Militia'da bir kişi kalmış lan. İnşallah saklanır da berabere biter.
Ben görüyorum, ben görüyorum. Geberdi geberdi. Öldü öldü öldü. Onun kurtulması imkansız.
Abo manyak mısın oğlum sen?
A F K mı bu herif?
Ölmüş ölmüş.
Öldü de niye şey yeni başlatmıyorlar?
Dondu acı, bayağı dondu adam.
<laughs> Adam niye ölmüyor ben onu anlayamadım.
Aynen.
Adamla bir şey. Arkadaşlar şuradan e, silahları alacağız. Biraz biriktirelim. Abi silahlarda değişim var mı sence?
Bence yok yani.
Şey ya, silah ve tutuşunda oynatmıyordu değil mi eskiden? Böyle sağ sol yapınca.
Oynatmıyordu galiba.
Direkt kafasını dönüyordu. Bunda böyle böyle oynatıyor. Değişik değişik fanteziler yapıyor. Evet arkadaşlar, tekrardan başlıyor şimdi şey.
Aynen.
Bize bin dolarla başlatacak diye biliyorum. Aynen. Baksana çok değişik ya. Sen bana bak, birileri çıktı galiba. Gel Beko. Arka taraftan gidelim, arka taraftan.
Neredesin lan?
Hop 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 hop.
Bas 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 bas. Bas, sıkıyor bana. Lan şerefsiz.
Beko şuraya dikkat et. Öldün mü lan?
Yok yok.
Allah.
Canım seksen iki acı şu an.
Kanka arada sırada donuyor lan benimki.
Ben yukarı çıkıyorum.
Aa sen geçmişsin lan bile. Karşı, karşıya geçmişsin bile. Kanka oraya dikkat et. Burada genelde bayağı adam oluyor.
Lan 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 geber lan.
Değil mi?
Herifte bug var ya.
Oha lan vuruyor ben nereden vuruyorsa. Bayağıdır oynamıyoruz arkadaşlar. Vallahi kötü oynuyor olabilir.
Aynen.
Öldüm ben abi. Soru işareti beni öldürdü.
Ben ben en son okul varken oynamıştım galiba.
Aynen aynen. Ee, okulda değil de işte en son bir video çektim kapattım. Hiç oynamadım. Bir iki kez daha oynamış olabilirim büyük ihtimalle. Ama sonra hiç oynamadım.
Arkadaşlar Agario isterseniz oynamayacağız.
Agaria ben bir tane çektim. De birlikte oynayabiliriz onu.
Aynen. Hatta bundan çıkıp da oynayabiliriz isterseniz.
Hadi. bin beş yüz oldu para.
Ben de bin yüz hala.
Ben yardırıyorum karşı tarafa doğru. Veya dur lan ben direkt savaşacağım. Oğlum şu silahın efektleri çok iyi ya Allah.
Arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Minecraft'ı server nasıl kurabiliriz kendimiz? Ben öldüm bu arada.
Ben daha ölmedim. Bana bak. Nerede öldün? Bekir adam yerini söyle.
Şu çatılar var ya, oradalar, ben seni göre heh, gördüm.
Aha.
Ç- adamların o tarafta çatı var ya, orada üç dört kişi var orada.
Buraya geldi biraz.
Yukarıda patron diye biri var, onu gebert. Heh. Öldü o.
Hadi bakalım.
Senin orada şu an kimse yok galiba. Aynen.
Kardeş ben şuradan bari.
Arkanda hı, yok. Arkanda kimse yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bas.
Yukarı çıkayım mı?
Çık istiyorsan da dikkat et.
Adam var gibi geliyor. Bak etrafı.
Sesim sesim iyi değil mi?
İyi, iyi geliyor da bana yani. Videoda nasıl çıkar bilmiyorum. Oğlum donuyor lan.
Aynen, onu ben de biliyorum.
Hayvan gibi arada donuyor böyle.
Sana F P, F P S düşüyor sende. Ping limiti no limit seçtik bir de. Niye böyle olduysa.
Ne adam yok Bekir.
Yiğit. <laughs> He?
Adamlar nerede?
Çatı var ya, tam karşındaki çatı var ya. Yani tam karşında değil mi, çaprazda. İtçik çaprazda. Yiğit bir de şey.
Biraz ateş edeyim de çıksın adam.
Şu an biri yok da merdivenin orada I diye biri var ama bizden o.
Benim orada mı?
Buraya doğru biri geliyor acaba. Marija diye biri geliyor.
Ne taraftan?
Abi merdivenin orada şu an galiba.
Geliyor yani.
Geliyor aynen, yukarı çıkacak şimdi. Merdivenden çıkmak üzere. Yiğit sakın dışarı çıkma sakın. Zaman bitsin. Berabere biter en azından. Çıkma.
Ha, tamam, oh be.
Bitti lan, oh. E niye daha devam ediyor?
Bilmiyorum.
Ha, round is round, tamam.
Abi ben çok acayip kötüyüm yalnız.
Abi benim var, ben şeyde iyiyim ya. Şu küçük harita var ya, onda iyiyim. Beko takip et beni de birlikte gidelim. Arkandayım, gel buraya gel. Takıldım lan. Ha. Şuraya geç.
Hacı benim adam ah diye yoruldu.
Bekir şuraya gel. Gel gel gel. Öteki duvara yaslan. Sen bu tarafa bak, ben bu tarafa bakacağım. Nasıl kasıyor lan?
Aynen müthiş kasıyor yani.
Burada biri yok. Burada da yok. Dalak mı kanka şu tarafa doğru? Nereye gittin lan?
Binanın önündeyim ben.
Beni öldürecekler ya. Korkuyorum kanka. Oğlum ben iyi oynuyordum bu oyun. Ne oldu ya?
Birine acayip derecede sıkıyorum şu an.
Hop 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 gel. Aa!
Lan öl lan artık ya. Geri zekalı. Pis ya.
Kim lan, bana mı diyor?
Aa ölmüş o.
Hadi lan hadi lan hadi lan.
O herifi öldürmem lazım. Lan!
Adamlar çok güçlüymüş.
Lan öldüm lan.
Bekir öyle bir ses geldi. Lan! Lan öldüm lan.
Oğlum ya.
Ben çatıya çıkıyorum, bana bak. Lan takıldı oğlum, benim adam takıldı ya.
Karşında var gördüğün gibi soru işareti ne? Bilmiyorum ama soru işareti hack.
Öldü mü o? Öldü.
Bence hack.
Siktir, niye ölmüyor lan? Aa, adam ölmüyor lan.
Hack abi hack hack.
Bizden mi acaba?
Soru işareti sıkabildin mi?
Ha bizdenmiş çünkü. Ben deminden beri salak gibi kendi adamıma
I ile savaşıyorlar lan. Tüh Allah bin belanı versin soru işareti.
beni öldüremiyorlar ezikler.
Hacı ben.
Şimdi geri böyle. Dur lan dur dur dur. Be. Hadi lan. Çok az kaldı benim kendi silahımı almama.
Abi benim para hala bin yüz.
İki, iki yüz dolar daha verse ben kazanıyorum. Kendi silahımı alıyorum.
Abi kasıyor.
Oha öldürüyor lan. Acayip kasıyor bende şu anda. Ben şuraya saklanacağım. Benim de acayip kasıyor. Yüzde dört canım kaldı lan. Nasıl kastı lan?
Abi.
Bir de oğlum nişan alırken falan da sıkıntı çıkartıyor.
Aynen. Yürürken falan acayip kötü oluyor.
Kanka ben üçer üçer ateş edebiliyorum bu oğlum.
Abi iki kişinin arasında kaldım ya. Lanet olsun ya.
Neredeler?
Sen ka- hepsi karşında zaten senin.
Ben kesinlikle öldüm de zaten. Hasik. <laughs> Sıçtım lan. Oğlum yüzde dört canım kaldı zaten. Ne bekliyorum ki? Kesinlikle öleceğim ben.
Abi ben niye para kazanamıyorum ya?
Ben bayağı hayvan gibi para kazanıyorum. Şeyim ya, adı nedir? Ee, e, sona filan kalıyorum ya genelde. Büyük ihtimal o yüzden para veriyor. Beni öldürdü Marcia.
Hacı bir şey soracağım sana.
Marcia mı? Marcia mı?
Beni de o öldürüyor.
Marcia mı ne? Söyle.
Ee, senin Minecraft güncelleniyor mu P?
Vallahi bilmiyorum ki güncellerini.
Ya vallahi şeyde yirmi dokuz Temmuz'da mı neydi güncellemesi gelmiş onun on iki nokta sıfıra. Ben bakıyorum kaç gündür gelmiyor hiç bana.
Bazen geç kalıyor. Gene bizde A F K var yani. Of of of, bir tane adam güzel oynuyor. Hadi lan on dokuz saniye kaldı. Çok saldırmazsa alırız.
on saniye. Nerede lan? I. Kesin kesin öldü I, kesin.
Alırız inşallah. Göstermese kendini alırız. Herif tabancayla dalıyor. Böyle bir salak olabilir mi ya?
Mal ya.
Dört. Ha, çok güzel.
Pa-
İnşallah silahımı alabilirim.
ben de para kazandım da.
Ne olur oğlum alayım. Hay ya üf. Oğlum illa sona kalmam lazım veya adam öldürmem lazım.
Ben pri ben primary'deki en son silahı alacağım hacı. O çok güzel.
Ben şu anda istesem pompalıyı alabilirim de almayacağım. Benim özel şu şeyi alacağım. M dört A bir de galiba. Klasik kullandığım silah.
Abi her yerde soru işareti var.
<laughs> Herif <laughs> Bende de lan üç tane soru işareti çıktı.
Dedim mi? Aynen ekranın sağında.
Hadi lan şunu keşke son öldürmesini ben yapaydım.
Birini aldım.
Ben daha hiç adam öldüremedim ya. Ama ölmüyorum da dikkat ettiysen yani. Gel bunların yerine dalak Bekir.
Ben şu an oradayım.
Ben de senin yanındayım. Ben de arkandayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi burada iki kişi ölmüş zaten.
Hadi. Girdim ben. Ben yukarı çıkıyorum. Hop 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 adam geliyor galiba Bekir.
Allah. Nerede lan?
Vallahi içeri ateş meteş ediyorlar değişik mantık.
Neredesin?
Ben içerideyim şu anda.
Hı, ben çıktım kardeş. Yes be!
Ha! Tamamdır. Ben silah aldım.
Ben almak üzereyim. Çok az kaldı bana. Lan yanlışlıkla şey yap.
Ben kendim yine aldım kanka. Dur buna birkaç tane şey ekleyelim hemen. Ammo counter ekleyelim bir tane. Evet gençler, benim genellikle kullandığım silah budur.
Hacı lazer ekleme silahına. Yerini çok belli ediyor.
Niye? Ha şey tamam anladım.
Lan abi bayağı adamın önüne atladım ben ya. Senin silah bakayım şekil. Ne adı bunun acı?
M dört A bir galiba.
M dört A bir. Hı, hı, aynen gördüm.
E'ye bas orada da. İkinci sırada mı ne?
Gördüm gördüm. Ben şeyi en son silah alacağım. Adı ne lan? Heh.
Kanka ben onların oraya doğru dalıyorum.
M iki yüz kırk dokuz. Senin peşindeyim şu an. Yani peşindeyim dedim. Anladın yani. Abi o bilgisayar müthiş ısınmış şu an.
Anladım.
Ben oyundan her an çıkabilirim.
Bak. Niye?
Aynen ısınınca kapanıyor.
Kapatıyor mu kendini? Aa yendik.
Video yeterli mi acı bu kadar?
Akok alabiliyor muyum?
Ben kapanacak çünkü benimki.
Alabiliyorum, tamam. Dur lan birazdan bitiririz bir dakika.
Ne kaç dakika oldu?
Ben vallahi silahı çok güzel yaptım kanka.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum vallahi dur. Bir, birazdan bakacağım.
Ben birazdan Minecraft'ta mod yükleyeceğim bir sürü.
Şuraya gireyim bakacağım. Kanka benim Akok scope çok iyi ya. Bayacağım.
Oo kasıyor. Oha ya yürü abi ben çıkıyorum ya. Ne oluyor lan?
Dur lan.
Bir reklam geldi ben oyundan çıktım.
Dur bakayım ne kadar olmuş. Merak ettim iyice. Kanka benimki siyah ekran oldu şu anda. Aa kafa yedi. Ha. Beko sesim geliyor mu?
Sesin geliyor da benimki gitti şu an. Yani oyundan çıktı.
Nasıl gitti derken?
Bilgisayar açık ama.
Hadi be.
Bilgisayar açık, oyun oyundan çıktı.
Aa. Kanka şöyle bir şey çıktı. N Play Killed Beko diye.
Aynen. Olabilir. E işte benimki bir reklama girdi. Nasıl olduğunu anlamadım.
Adam A F K. Galiba.
Neyse.
Dur burada bir tek bekle. Ölmüyor lan. Dur bak kanka bekle. İndireceğim. Öyle bitecek bekle. Sesim duyuyor musun lan?
Aynen.
Tamam. Skype'da gitmesin mi? Niye bunların hepsi donuyor?
Puf. Kaç dakika oldu video?
Birine headshot yaptım. Lan bunlar resmen bana öldür diye bekliyorlar lan. on üç dakika olmuş. Birazdan bitireceğim.
Abi sen yirmi dokuz dakika falan çekiyorsun Minecraft'ı. Çok çekiyorsun ya.
He ya. Çekiyorum. Geçen unutmuşum işte onu yirmi dokuz dakika çektim. Normalde on beş dakika falan çekip bırakmak istiyorum da vallahi çok sevdiğim için. Oğlum bu adamlar hep dondu lan.
Puf. Abi ping limit bir de no limit'ti yani. Öyle diyelim.
Ana.
Hacı ben bir bilgisayara iTunes yüklemem lazım.
Ah.
Dur.
Ha ha öldüm. Ölmek üzere.
Bitirelim mi?
Öldüm lan. Tamam arkadaşlar, burada bitirelim bir dakika belki. Arkadaşlar like ve yorum atmayı, en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.